Kuruluş Osman yüz kırk yedinci bölümüyle aksiyon dolu sahnelerle seyirci karşısına çıkacaktır. Kuruluş Osman kadrosuna dört yeni oyuncu dahil oldu. yüz kırk altıncı bölümde yaşanılan Emir Göklüağa'nın vedasından sonra çoğu izleyici kadroya Taceddin Noyan'ın dahil olmasını beklemekteydiler. Ve Taceddin Noyan karakteri yüz kırk yedinci bölümde kadroya dahil olacaktır. Taceddin Noyan'a başarılı oyuncu Melih Çardak hayat verecektir. Taceddin Noyan'ın sezon sonlarına kadar kadroya yer alacağını düşünüyoruz. Kadroya dahil olan ikinci oyuncu Taner Rumeli oldu. Taner Rumeli kadroda Halil karakterine hayat verecektir. Halil karakterinin iyi mi yoksa kötü karakter mi olacağını halen netlik kazanmadı. Kadroya dahil olan üçüncü oyuncu Özbek olan ve oldukça başarılı dizilerde yer alan Yıldız Rajabova oldu. Başarılı oyuncu daha önceden Celalettin Harzemşah dizisinde de yer alıyordu. Kuruluş Osman'da Elçin Hatun karakterine hayat verecektir. İyi bir karakter olarak seyirci karşısına çıkacağını düşünüyoruz. Kadroya dahil olan son oyuncu Şekip Taşpınar oldu. Şekip Taşpınar daha önceden Kurtlar Vadisi dizisinde yer almaktaydı. Başarılı oyuncu Kuruluş Osman'da Gündüz Bey karakterine hayat verecektir. Kadroya dahil olan dört yeni oyuncu hakkında düşünceleriniz nelerdir? Yorumlar kısmında fikirlerinizi belirtebilirsiniz. Kanalımıza abone olup bildirim zilini açarak gelecek olan tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.